Newcastle United, Anthony Elanga'yı 65 milyon euro karşılığında kadrosuna kattı. Manchester United, Onana için 35 milyon euro istiyor. Milan, Guela Doué için Strasbourg'a 15 milyon avroluk teklif yaptı. Villarreal, Chelsea forması giyen Axel Disasi ile ilgileniyor. İngiliz kulübü, Fransız stoper için 25 milyon sterlin talep ediyor. Milan, Manchester United ve Aston Villa, Valencia forması giyen Javi Guerra ile ilgileniyor. İspanyol ekibi, Guerra için en az 20 milyon avro talep ediyor. Chelsea ve Monaco, Marc-Andre ter Stegen'le ilgileniyor. Juventus, Milan, Leverkusen, Leipzig ve Villarreal, Real Madrid forması giyen Endrick'le ilgileniyor. Pierre-Emerick Aubameyang, Al-Qadsiah'tan ayrılmak istiyor. Ligi 1, Premier Lig, Serie A, Süper Lig ve MLS ekipleri Gabonlu golcüyle ilgileniyor. Al-Duhail, Marco Verratti'yi kadrosuna kattığını açıkladı. Geçen sezonu Menemen FK'da kiralık olarak geçiren Emirhan Arkutcu'yu Beerschot istiyor. Fenerbahçe onay verirse Emirhan, Beerschot'ta kiralık olarak forma giyecek. Alvaro Morata, İstanbul'dan ayrılırken tüm eşyalarını götürmüş. Galatasaray'da yedek kalmaktan mutsuz ve ayrılmak istiyor. Como, Galatasaray'dan onay bekliyor. Galatasaray, Sacha Boey'i transfer etmek istiyor. Ancak Boey, Türkiye'ye dönmeye çok sıcak bakmıyor ve Galatasaray'ı son seçenek olarak görüyor. Svensson, Can Keleş ve Amir Hadžiahmetović'e Kocaelispor'un ciddi bir ilgisi var. Can Keleş'le iki Süper Lig takımı daha ilgileniyor. Galatasaray, Lucas Perri için Lyon'la bir görüşme gerçekleştirdi. Fransız ekibi, kaleci için 15 milyon avro talep etti. Perri, Galatasaray'ın ilgilendiği kaleciler arasında maliyeti en düşük isim ve o da Galatasaray'a transfer olmaya sıcak bakıyor. Okan Hoca, kaleci konusunda biraz daha beklemek istiyor. Yusuf Akçiçek için hareketlilik var. Gelen teklifler 12 milyon avro seviyelerinde. Fenerbahçe bu rakamları düşük buluyor. Bazı takımların ilerleyen günlerde rakamı arttırıp yeni teklif yapma düşüncesi var. Ahmetcan Kaplan için Galatasaray'ın ciddi bir isteği var. Marco Asensio'nun yıllık net maaşı 10 milyon avro seviyelerinde. PSG ile bir yıl sözleşmesi kaldı. Jorge Mendes'in oyuncusu. Süreci Ahmet Bulut yürütüyor. Fenerbahçe şartlar oluşursa oyuncuyu kadrosuna katmak istiyor.